Bu oyunu satın almak ister misiniz? Hayda. Dur. Bekleyin, hallediyorum. Şimdi arkadaşlar benim yarınki planım belli. Birazdan videolardan ne yapacağımı anlayacaksınız yarınki yayında. Ee, bir sonraki güne de normal hani muhabbetimizi, geyimizi yaparken araya da şey katarız işte. Yeteneksizsiniz katarız. Çok eğlenmiştik onu iki sene önce ya.
Evet, eğlenceli ya.
Bu arada bir altıya tıklamışsın diyorlar abi.
Ha bir altıya gireceğim zaten de o diğer hesabımda.
Ha şey.
bir altıya niye giriyorsun?
Niye bir altıya giriyorsun?
Niye girmeyeyim?
Bir altıda.
Hangi bir altıya giriyorsun?
Aa
Haritaya girmeyeceğim
Canı
gerizekalı mıyım ben ya?
mi yeteneksiz?
canı çekmiş.
Ben kaf... Ben canım çekti.
Dört mü kapışacağız abi?
Yani.
Dur dur pardon, ben bir anda ona gireceğiz. Eski kafaya gittim bir an, bir şeyler oldu bana ya. Hala bıçağın etkisindeyim, şeyindeyim yani. Nasıl olabiliyor acaba diye.
Nasıl ya?
Allah Allah.
Allah Allah.
<laughs> Niye girmeyeyim diyor bir de diyor. Sus lan. Vallahi vururum kafaya. Bekle, ekran kapalı kalsın zaten sunucuya gireceğim.
Ha siz, siz sadece e, yeteneksizsinize özel harita mı yaptınız?
Ya şu an evet özel bir harita yapıldı.
Cillop gibidir.
Ya Aka. Aka sende bir tane kargo falan mı var? E S A bire emanetim sende diyor.
Kim o ya?
E S diye Oğulcan emanet sende değil mi bak diyor.
Ne o?
Aka sen kendine hediye geldi sanmıştın acaba Tuğkan abinin miydi lan o?
Ay yok oğlum, onlar duruyor şu an burada. üç tane üç tane hediye var. Bakıyorum. Evet, E S.
Nereye istersen.
Ne yollamış lan?
Bunun üstünde bunun üstünde acil macil yazıyor. Bunu
Oğlum o yemek memek olmasın o.
yemek değil, patlamaz değil mi bu?
Oğlum bak öyle benim haterımdır bir şeydir. Açma, ben açarım onu, sen açma. Maskeyi giyer açarım. E bunu connectliyor muyuz? Ne yapıyorsun oğlum bunu girmek için?
Abi şey şimdi senin favorilerinde var mı bizim sunucu?
Bakalım.
Şey ee, workshop hah, hah. Favorites'a gel.
Favorites.
E, add a server. Heh, tamam. <clears throat> Eight Jailbreak.
<laughs>
Aa, evet. Evet evet. Tıkla buna.
Tıklayayım mı?
Tıkla. Şifre özelden yazdım sana Discord'dan.
Oğlum ben onu bir yere kopyaladım şu an. Hala kopyalamaya devam ediyorum.
Chat'e yazıyormuş.
Abi on dakika önce bir tane daha geldi bu arada kargo sana.
Oğlum kop... Ee?
O da değişik bir kargo böyle.
Allah Allah.
Aynen.
Muhtemelen Tuğkan abi onu gösterdi o şifreyi de.
Yok lan, göstermedim hiçbir yere ya.
Abi kontrol etmeyeceğim.
Tamam Okan sus.
Etmeyeceğim zaten, niye diyeyim?
Şimdi.
Bunu e, bugün de çarşamba değil mi? Yarın perşembe, cuma. Oğlum bu kalabalık bir server. Oynuyor millet.
Efendim abi?
Adminler.
Yok, bu yetkili ekibi.
Hepsi yetkili bunların.
Evet.
Aman aman yetkili metkili demem. Bıçağım var ha. Şşş, gelin lan.
Bıçağın gözüküyor mu burada?
Şimdi abi
Helal de.
Neredesin hani?
Aa, birini kessene abi.
Oo.
Bak bak.
A.
Şimdi sen bize bu map'i bir daha bir tanıt. Ben bir hatırlayayım. Cumartesi günü için.
şu an map baş, yeni map yaptırdık.
Tamam.
Yani bizim yönetim ekibi yaptı zaten. Map'te eklemek istediğim bir yer varsa ekleyebiliriz. Şu anda şöyle yapacağız. Burası, aman abi E'ye basma ona, sakın basma. Abi sakın basma, sakın sakın sakın.
Basmıyorum oğlum, tamam mı? <laughs>
Tamam. Ee, burada işte piyano miyano, burası ana sahne olacak. İşte jüri dört kişi karşıya geçeceğiz şuraya. Ee, T'ler de şu sağdaki izleme yerlerinde duracaklar. Sağ solda. İstersen arkaya bir oda yapabiliriz, bir şey yapabiliriz. Ya da ne bileyim şu arkaya limonu şöyle koyduk. Mikrofon gibi arka tarafına.
Yarrak gibi olmuş.
<laughs>
Sarı takke takmışlar oğlum mikrofona.
<laughs>
Tamam.
Ekleme çıkarma her şeyi yapabiliriz buralara. Hani bir şeyler ekleyebiliriz, arka oda ekleyebiliriz. Ya kafamıza göre böyle yeterli diyorsan böyle devam edelim.
Tamam o zaman. Yo, burası gayet güzel. Bu kim? Su ben miyim burada? Ben mi duracağım burada? Ne bu?
İşte ha, gir otur. Üstüne otur.
Oturdum.
Hah, mesela atıyorum. Bu değil, hangisi iniyordu bundan?
Tamam, buradan herkes herkes yeteneklerini sergileyecek. Biz de eskisi gibi yorumlayacağız. Puanlayacağız. O zaman tamam, buna bir ödül koyalım.
Ha, böyle. Buna kesinlikle ödül koyalım bu sefer.
Tamam. O, o ses Limon Tayfa veya işte bu yetenek sizsiniz muhabbetinin birincisine ne verelim lan?
Eskiden koymamıştık.
Ne verelim? Elimdeki bıçağı
Evet.
Yazıyorlar.
<laughs> elimdeki, elimdeki bıçağı kazanana veriyorum.
Hayır. U S P.
A W P verelim.
Ya kim bastı oğlum ya?
Abi bu Mert'in şarkısı değil mi bu ya?
Abi taşşak geçiyorlar boş boş gerizekalı.
Hala bu, arkadaşlar bu Cantu'nun hediyesi. Bu artık ben banlanana kadar burada durur bıçak. O zaman tam Jailbreak'te yani bu o ses Limon Tayfa'da birinci olana bin lira verelim. Bin lira.
Tamam abi, bin lira verelim.
Bin lira. Hem istediğini alır. Belki bir şevk olur. Keleşi meleşi bin lira, bin lira veriyorum.
Tamam, bin lira verelim.
Aynen bin lira ödüllü o ses Limon Tayfa yapıyoruz. Ama sadece şarkı değil değil mi? Her şey olacak.
Her şey olacak. C S G O'daki işte yeteneksizsiniz kapsamında.
Evet, C S G O'daki bizim serverdaki yeteneksizsiniz abi. Temiz bin lirada ödülü var.
Tamam, bunun bir gününü belirleyelim. Bir de ön seçme yapacağız.
Tamam. Ee, iki, ikinciye de mi?
Tamam iki, ikinciye de beş yüz lira.
Üç.
Okey.
Üçüncüye de iki yüz elli lira o zaman, öyle olsun amına. O iki bin lira harcadık gene ya.
Durduk yere iki binlik oldun abi.
Tamam olsun, önemli değil.
Jüri özel ödülü.
Ee, bak birinciye bin lira, ikinciye beş yüz lira, üçüncüye iki yüz elli lira. Tertemiz. C S'ciler.
O zaman dört ve onuncuya kadar da yüzer lira verirse yani.
<laughs> Yani hepsini artık.
<laughs>
Belanızı vermesin. Sikeceğim yapacağınız işi ya.
Başı çok güzel de sonradan sıçıyor. Bu ne? Ha, resetlediniz. Tamam okey. Bunun gününü e, yap, yarın yapamayız ama bir sonraki yayında bence hem çok eğlenceli oluyor. Komik komik tipler geliyor. Hem yetenekli tipler de geliyor. E, chatle birlikte mi oylarız bunu?
Chat'le beraber klasik geçen sefer yaptığımız gibi abi, chatle beraber.
Tamam geçen sefer yaptığımız gibi. Bak hatta bir örnek göstereyim size. O şeyde duruyordur değil mi YouTube'da?
Aha, YouTube'da duruyor.
Bak şimdi. Elraen yetenek sizsiniz. Yok lan. Hah bu.
Veremeyeceğiz ama hızlı bir şekilde yeteneğini bize
Bak böyle geliyorlar, mikrofondan konuşuyorlar.
seri seri. Bakıyorum Elraen. <laughs>
Bak mesela adam çizim yapıyor. Yeteneğini ee, öyle gösteriyor. Ateş ederek. Chat'te Y veya ne atıyor.
Oylama aç. üç kutuya.
Yok abi o.
Nasıl olmaz ya?
Elbaşı
Sesini çek bant.
Bir tane şey vardı ya. Battada battada.
Şeyi hatırlıyor musun? Küçük bir tane çocuk vardı on iki yaşında. Ne güzel şarkı söylemişti.
Evet.
Eyvallah kardeşim.
Başlıyormuş. Ne yapacak bakayım?
Abi inanılmaz. İnanılmaz abi. Diyor bitmedi. Bitince haber. Bak şimdi amına koyayım. Bak şimdi amına koyayım. Bak şimdi amına koyayım. Bak şimdi amına koyayım. Gibi.
Olmadı sanki.
<laughs> Vuramamışım telefonu. Ya ben şey arıyorum. O aragazı yapanı arıyorum ya.
Aragaz mı? Dur bakalım.
Çek abi çek, seri çek seri çek.
Bozulmuş o yüzden gelmiş.
Beatbox yapmış biri.
Evet. Stop.
Önceki
Yes diyor.
Aa bu çocuk bu çocuk.
Sabah uyandım ya.
on üç yaşındaydı değil mi o?
Twerk mi yapayım bir de ne?
Evet.
Tamam.
Çok heyecanlıydı bir de ya.
Tam söylüyorum.
Sabah uyandım yanımda yoksun. Solumda bir acı senden yoksun. Soluksuz kaldım <laughs> köşelerde yalnızım sanki yorgun.
Şunu kim atıyor abi?
İnan
Harbiden ya.
akar kanadımda.
Şu an çok rahatsız. Yok yaptırdım o yüzden. Güzel.
Şeyi bu ar ara gazı bulamadım ya.
Diğerlerine
Çünkü.
olmaz ya.
Ben de ona bakıyorum.
Arkadaşlarımın ağzına vurayım, teşekkürler.
Bak şey yaptı.
Seri seri Özkan çabuk yeteneğini yap.
Bu mu lan yoksa?
Mert Murat Deniz'i aldık mı?
Dur bir dur.
Freeze'li değil. Ona göre isimleri.
Karakterin ismini burada oylayın arkadan başla. Öf. Vurayım mı?
Ses değişti.
Alın abi.
Bunu ya.
Allah'ım yetenekliye çıktığı şeye bak ya.
Bence ne abi? Bakalım sunucumuz ne diyecek?
Bir sonraki yarış.
Bir gene. Kardeşim.
Baş
Neyse.
Yok bulamadım. Neyse siktir et. Bıçak çıktı mı? Çıkardık tabi oğlum, al bak. Burada. on iki on beşmiş. Oğlum değil işte, on iki on beşteydim.
Bir dakika chat.
Aa buydu buydu.
Çok yüzde elli görüyorum. Bakalım sunucumuz ne diyecek? Miray da ye diyor.
Bu muydu?
Abi sunucu ney dedi? otuz üçe yirmi.
Sunucu ney dedi? Evet şu an chat'e bakıyorum. yüzde elli görüyorum. O yüzden sunucuda... Hoş.
Selamünaleyküm. İyi yayınlar bu arada.
Eyvallah kardeşim.
Başlıyorum abi.
Dur. Alalım. Ne oluyor? Ne? İnsan gibi.
Tamam neyse, ses az olabilir abi. Zes bizim adminlerden değil mi lan?
Evet modum benim.
Yeteneksizliğe <laughs> katılmış adam.
Aa o zaman katılmıştı o da evet. Onu bulamadım ya. Sabahtan beri bakıyorum.
Yok ya tamam siktir et.
Ha burada mesela piyano falan çalabilir. Harbiden piyanoda notalar falan aynı yani.
Harbi mi?
Oturup çalabiliyor.
Ya, sanat böyle yapılır, öyle izlersin işte. Hadi bakayım yallah.
Burada neler neler çalıyorlar.
Harbi mi lan?
Vallahi. Çal Berat, çal Berat.
Berat çal bakayım Berat.
Ya yok artık amına koyayım ya. <laughs> Yok artık. Kendine iyi bak, beni düşünme.
Yapıştır Berat, diğerini yapıştır.
Ne çalıyor ben <laughs> anlamadım. Ha.
E, çalamadı amına koyayım.
<laughs> Bakalım. Bir daha sakın çalma, görmeyeyim seni burada.
Kavak yerleri değil mi o işte?
Ha Ezel'e girdi de arada kaçtı.
Ez Ezel'e girdi de yapamadı. Bak, tamam.
Peki normal piyanoyla aynı mı Mert?
Onu tam bilmiyorum ya. Piyano çalıyor ki çalıyor yani işte.
Aynı abi.
Aha.
Bir şey söyleyeceğim. Normalde şu an biz Eightborn Jailbreak sunucusunu açtık ve aktif oynanıyor değil mi?
Şu anda aktif oynanıyor evet.
Evet abi.
Tamam.
Dünya sınavı söylesene.
Dünya sıralamasında kaç?
Bulamıyorum başladık amına koyayım.
İkinci ya da birinciyizdir. Ne olacak?
Daha yeni açıldık abi.
Ha.
Elbet bir gün ama.
<laughs> Ne bileyim ben fazla uçmuşum.
Şu an açılalı beş gün oldu. Dünyada yirmi beşinciyiz şu anda tüm serverlarında.
Oo iyi iyi.
İşte beşinci günde böyle bakalım ileride ne olacak, Allah artık ne gösterirse.
Okey. Tamam çıkıyorum. Ee, me- Gün bu akşam biliriz.
Tamam, gün belirledik mi kesin?
Ben cuma olacağını düşünüyorum ya da cumartesi. İkisinden biri. Yani hafta sonu yasağında tatlı da gider bu millet evindeyken.
Okey.
Cumartesi akşamı uygun gibi duruyor bana.
Okey. Tamamdır.
Tamam çıkıyorum.
Map'te eklemeler çıkartmalar ben yaparım zaten buraya. Birkaç fikrim var ama.
Bir de normal düz şey de oynarız. Normal sen bir yönetirsin.
Tamam düzce.